Herkese merhaba arkadaşlar, ben Milktea. Bugün sizlerle birlikte tabii ki saçımı bırak. Hemen o saçı bırak. Neyse. Bugün sizlerle birlikte Livetopia'ya yeni gelen bir güncelleme var ve biz ona bakacağız. Öncelikle Avatar'dan başlayacağım. Çünkü Avatar gerçekten benim en sevdiğim kısımlardan biri. Şöyle yeni bir üst gelmiş ve böyle bir alt gelmiş. Bunlar tabii benim kullanabileceğim bir şeyler mi? Pek değil. Sen yeni bir saç gelse oyuna ben gerçekten çok mutlu olurum. Ve yeni bir ev gelmiş. Bu ev her tarafta işte. <laughs> Ve benim anladığım kadarıyla polis envantere de gelmiş. Ay. Burada böyle şeyler var. Şimdi şu kulaklığı gerçekten 1 milyon beğeniyle almak gerçekten çok isterim. Böyle bir polis şey gelmiş galiba. Neyse. Şimdi tümünde de yine bu aynı şey var. Şimdi envantere baktık değil mi? He, baktık. Arabalarda böyle Livetopia'nın balonu öyle bir şey var işte. <laughs> Ama arkamda duran en önemli şey işte burası polis merkezi. Böyle çok ayol. Livetopia bu zamanlarda böyle kapılar gerçekten çok yapıyor. Neyse. Ama gerçekten harika. Burada ayol. Ah, güzel. Arkadaşlar gözünüzü kör edebilirim bundan sonra. Gerçekten bence çok güzel bir tasarım olmuş ve
Yeni yüksek
burası bu arada gerçekten acayip güzel. Mesela şurada mesela Topia Mall'da böyle bir şey mall. AVM'de şey mi oldu mesela, soygun oldu, siz koşu koşa koşmanıza gerek yok. Mesela şurada hemen cebinizden telefon. Alo, Topia şeyinde AVM'sinde soygun oluyor. Hemen ekip yollayın. Hemen ekip yollayına pek gerek yok yani. Mesela bunu bir polis şahit olsa ve tek başına halledemeyeceği için o yollayabilir. Buralara sonra bakacağım. Pardon, buralara sonra bakacağım. Çünkü buralar daha... Şimdi burası normal bir kız erkek banyosu anladığım kadarıyla. Böyle dokununca açılıyor. Bunlar karışık böyle. Burada evet gördüğümüz polis şeyleri falan var. Polis odası burası da. Buraya kart lazım arkadaşlar. Büyük ihtimalle biz bu kartı kullanacağız. Okur musun karşım? <laughs> Okumuyor ama.
Okumuyor. Neden okumuyorsun? Bu odaya asla giremeyeceğiz galiba. Bu arada bu odaya nasıl girildiğini bilen varsa yorumlara yazsın. Tabii yorum gelirse. Burada böyle bir sorgu odası var. Burada da masum böyle soygun yapan kişi. Ya abicim ya ben yaptım işte yapacağımı falan gibi oturuyor. Burada da orayı izliyoruz ve burada böyle bir şeyimiz var. Laptopumuz var. Burada arabalara bakmıştık değil mi? Emin olmuyorum. Şuradaki noktalar geçmedi bende. Burada böyle bir şey var mesela. Şöyle duruyor. Dur. Tamam, şimdi fotoğrafımızı alalım. Ha, bu parmak izi. Ve en güzel bölümü burada bir hediye de buldum. Hediyemi de açmadan yapamayacağım. Ah, otobüs çıktı. Şimdi onu şeyime koyacağım. Ve en güzel kısmı bence burası. Özellikle de şu kabini acayip beğendim. Ama bana sorarsanız yani teknik olarak burada Livetopia yürüyüş hala gelmedi değil mi? Gelmiş. Gelse keşke buraya da ya. Mesela Brookhaven falan hep getirdi. Galiba en sevdiğim yer şu toplantı alanı olurdu. Ama yine tabii kabinler favorim diyebiliriz. Ama kesinlikle oy. Ama kesinlikle toplantı alanı ikinci sevdiğim yer. Ve gerçekten bu kadar bence güzel bir güncelleme olamaz bu dünyada. Mesela ben Livetopia'yı çok oynayan biriyim ama genelde hiç burada böyle roleplay'ler yapmadık. Çünkü mesela Brookhaven'da premiumum var benim ama Livetopia'da olmadığı için mesela güzel içerik çıkar mı tam bilmiyorum. Ya hayır, burada premium olmayınca güzel içerik çıkamaz değil ama mesela premium evler daha güzel değil mi? Yani her şeyde öyledir mesela. Şu ev harika değil mi? Ama bunu arkadaş isteği yatarak da alabiliyorsun. O yüzden pek sıkıntı olmasa da mesela benim de şu favori evlerimden birisi <laughs> öyle ve burada böyle evler de var. Onlar da birazcık şu evde mesela. Bu evde öyle. Ay. Ya anlayacağınız buradaki bazı değil, çoğu ev bedava olabilir ama bazı evlerde tabii ki de premium. Neyse çok konuştuk. Bu ne bu arada?
Çekiliş nereden bakacağız? Çekiliş bileti zaten bugün aldınız. Ne veriyor bu arada bu çekiliş? Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Özellikle o kapının nasıl açıldığı hakkında bir yorum bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.